Ekip sizce şişman kediden kaçabilir miyiz? Kaçarız abi diyor. Kedi bizi yedi be. Kedinin içine girdik.
While I'm with my girlfriend.
Selam ben Emre. Bugün ekibiyle birlikte Roblox'ta Escape the Fat Cat oyununu oynayacağız. Yani kediden kaçacağız. Başlayalım. Ekip sizce şişman kediden kaçabilir miyiz? Kaçarız abi diyor. Bakalım göreceğiz. Başlar başlamaz ölmeyiz be. Neyse bakalım. Bekle Müslü. Yanmalı olay var. Sol taraf, sağ taraf. Geç bakayım Müslü. Sağ tarafmış bu da. Hop. Kedi bizi yedi be. Kedinin içine girdik. Koş Müslü koş. Hadi bakalım yukarı tırmanıyoruz. Ve çıktık yukarı. Müslü pis kokulu yere geldik ulan. Evet abi diyor. Koş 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 hemen çıkalım koş. Ve çıktık. Ya bu taraftan gideceğiz gel.
Kedi, kaçacağız senden lan. Missu gel, Missu gel. Tamamdır, geçtik burayı da. Kedi. Senden kaçacağız kedi. Tamam Missu. Missu'nun çıkması gerekmiş. Çıktı. Ben devam ediyorum. Bu taraftan devam edeceğiz. Nereden gideceğiz? Evet, yukarı çıkacakmışız buradan. Acele etmeden yavaş yavaş çık işte. Bu kadar basit. Bunun içine mi gireceğiz? Prizin. Evet, prizin içine girecekmişiz. Vay, kaliteli pil kullanıyor ha. Burası. Neyse bakalım. Bu taraftan gidecekmişiz. Orada bir şey var. Ne var orada?
Hop, karıncalara dikkat. Atladım aşağı. Tamamdır, yolu buldum bu taraftan. Lan fare, sen mi kovalayacaksın yoksa bir daha bizi? Sol taraf diyorum. Değilmiş. Sağ taraf. Sağ mı sol mu? Kesin sol. Evet. Buna da sol diyorum. Evet ve buldum yolu. Hop. Geçtim arabalı yere. Ve bitirdim. Şişman kediden kaçtım. Neyse bakalım, videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no.